Bu map ne lan böyle? Michael Myers map mi bu? Evet. Tamam, şuradan başlayalım o zaman. Ya hadi abi git işine, ne yapacaksın ya? Yetmiyor mu senin toplaman onu toplaman? Yıkık herif. Yeter be. Bana bak. Tamam hadi şuraya koy o zaman. Oo, burayı da değiştirmişler. Tamam, şurada içeride adam var. Yok, buradaymış. Early game'de böyle bulmaktan nefret ediyorum bu arada. Şurada değil. <laughs> İçine girilebilir zannettim ya hiç. Şöyle fake atacağım. <clears throat> Ne haber kanka? Nasıl değdi bilmiyorum ama değdi moruk. Kanka ne haber? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ya? Boom boom. İşte crack da sonradan başımıza dert olmasın. Map'in bu tarafı sıkıntılı ya biraz. Bu ne ara çalıştırdınız lan siz? Peki. İlginç. Gerçekten. Oğlum senin yüzünden chat'i okumamaya başladım ya. İki eder olan yeter artık. Oraya götüremem. Gerçi götürebilirdim de neyse. Yıkık herif ya. Trap disarm edildi sanırım. Emin değilim. Yeterli trap'im yok ya. O bir sıkıntı.
Hacı ben sana söylemedim bu arada. Gel önümde dur diye. Şunu geri alayım. Seni de geri alayım. Sen de basement'a doğru gidelim ha. Gel bakayım gel. Stage 2'ye geçtin mi acaba bilmiyorum ama. Gel gel. Tamam, birilerine heal diyorlar. Sorun değil. Şuradaki trap'imizi alalım. <clears throat> Ne haber kanka? Kanka buradayım. Hacı yapacak bir şey yok, kusura bakma. Seni dışarı alalım. Vallahi. Artık map'in... Gerçi iki tane jeneratör varmış burada ya, tamam. Şunun yapılması gerekiyor şu anda. Ne haber moruk? Bütün gün kendinizi heal'lıyorsunuz değil mi? Başka yapabildiğiniz bir şey yok. Abi bir tane pısırığımız varmış burada. Nereye gidiyorsun pısırık? Git hadi git. Minik kuşa bak. Oğlum öyle bir trap koymuşum ki tövbeler olsun. Şurayı açayım mı? Yok, gerek yok. <clears throat> Geri dönelim.
Map'in şu tarafına gitsinler istiyorum biraz da. Sürecek daha sanırım. Onun olmaz. Aynen bu şekilde. Direkt kurtulmadı Allah için. Kankam geldim, sakin. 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 Seni azat ediyorum. Geç başladı gerçi, deneyebilirim ya ama. Aynen. Hala kendilerini heal'lıyorlar ya. İyi kanka. Yedi diğerini yapıyordu, bunu yapıyordu. Şurada bir tane çakak. Sanırım üçü de orada. Hızlı aldı çünkü. İki kişiler orada. Ya ne yapacağım merak ediyorum moruk. Allah bak. Hala kendini heal'lıyor orada. Tövbeler olsun. Şu Cloud'dan kurtulmam lazım. Buna bence bir kişi daha basacak ha. Cidden. Ben inanıyorum bir kişinin daha basacağına. Diğer tarafa basamadım ya. Şimdi buradaki trap'in işi bitmiş. Şunu geri alalım. Gördüm açım seni, gördüm.
Siz adama yazık ettiniz ama kendinize ya. Bu böyle olmaz ki. Adam şimdi tek başına sizinle mi uğraşacak yani? Cık, terbiyesizler. Leş kargalar size. Vallahi uğraşmaya gidiyor herif ya. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Patara kütara patara kütara. Senin decisive'in var mı? Yok. Tamam. Şimdi sürünen senin decisive'in var mı? Sapla sapla. Yok. Kanka sen zaten sonradan geldin. Senin de artık pek şansın kalmadı. Gel. Yavrum benim. Görüşürüz hacı. Şöyle bulileyelim adamı. Çıkarsa eğer. Çıkamadı. Trapper'ın bu yönünü seviyorum ya. Oyun sonunda öyle bir kan ağlatıyor ki. Yani. <clears throat> Hiçbir şey yapmana gerek kalmıyor.